Mavi Vatan'da çok önemli gelişmeler. Yunan'a İtalyan tokadı. Kıbrıs'ta BM Barış Gücü subayları Türk tatbikatına katıldı. Rumlar çıldırdı. Türkiye, Somali ve Etiyopya arasında arabuluculuk rolü üstleniyor. Azerbaycan'dan diplomatik uyarı. Ermenistan'ı intikamcı fantezilerden vazgeçmeye çağırdı. SİHA'lara yeni pençe. Yeni MAM'lar geliyor. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. İtalyan kablo döşeme gemisi CS Teliri, Doğu Akdeniz'deki Mavi Vatan sınırlarımız içerisindeki bir alanda çalışma yapmak için Türkiye'ye ait istasyondan Navtex mesajı yayınlattı. Bu durum İtalya'nın çalışma yapacağı bölgeyi Türkiye'nin egemenlik alanı olarak kabul ettiğini göstermektedir. İtalyan kablo döşeme gemisi Teliri bu adımla Doğu Akdeniz'deki bu alanın Türk kıta sahanlığı sınırları içerisinde olduğunu tescillemiş oldu. Bu gelişme bu bölgenin sözde seviye haritasına göre Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimine ait olduğunu iddia eden Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimine büyük rahatsızlık verirken Yunan medyasında infiale neden oldu. Tüm Yunan medyasında yer alan haberlerde Türkler Rodos ve Girit arasındaki Yunan kıta sahanlığı içindeki bölgeyi kapattı. İtalyanlar da Türklerin yanında ifadelerine yer verilerek şöyle devam edildi. Türkiye, Rodos'un güneyiyle Girit'in doğusu arasında kalan ve potansiyel Yunan kıta sahanlığı içinde yer alan deniz alanında kablo döşeme gemisi operasyonları için bir Navtex yayınladı ve bunun Türk kıta sahanlığı alanı olduğunu belirtti. Bu BM'ye tek taraflı ve keyfi olarak Türk MEB'i olarak ilan edilmiş bir noktadır ve yasa dışı Türk-Libya mutabakatının ve yeni Mavi Vatan doktrininin bir parçasıdır. Daha spesifik olarak Türkiye pazartesi günü bir Navtex yayınlayarak CS Teliri'nin 1-21 Temmuz tarihleri arasında kablo döşeyeceği alanı sınırlandırdı ve bu alanın Türk kıta sahanlığı içinde olduğunu belirtti. CS Teliri'nin özel bir şirket adına Güney Kıbrıs'ı İtalya, Fransa ve İsrail'e bağlayan bir iletişim kablosu döşediği bildiriliyor. Yunan makamları hemen aynı gün bir Navtex yayınlayarak CS Teliri tarafından 25 Haziran 23 Temmuz tarihleri arasında bir denizaltı kablosu döşeneceğini duyurarak Yunan Navtex alanına giren bölgeyi belirterek ve bu alanların Yunan kıta sahanlığı içinde kaldığına işaret ederek yanıt verdi. Ayrıca Türkiye'nin provokasyonlarına karşılık dün Güney Kıbrıs MEB'indeki CS Teliri operasyonları için yetkisiz bir istasyon Türkiye'yi kastederek tarafından yayınlandığını belirterek başka bir Navtex yayınladı. Ancak Türkiye'nin ne Güney Kıbrıs MEB'inin sınırlandırılmasını ne de Navtex'in yayınlanması için Larnaka istasyonunun sorumluluk alanını tanımadığını belirtmek gerekir ifadelerine yer verildi. Geçtiğimiz hafta BM Barış Gücü görevlileri Türk ordusunun da katılımıyla Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafından yürütülen arama kurtarma tatbikatında gözlemci olarak yer aldı. Bu gelişme Rum basını ve uzmanları tarafından oldukça tepkiyle karşılandı. Güney Kıbrıs Televizyonu'nun tanınmış akademisyeni Profesör Yannos Karalambides, Birleşmiş Milletler Uluslararası Hukuku ve özellikle Güvenlik Konseyi kararlarını bile ihlal ederek suç işliyor, dedi. Barış Gücü askerlerinin Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığını göstermeyi amaçlayan bir tatbikat gözlem noktasında bulunduklarını kaydeden Haralambides şöyle devam ediyor. Kuzey Kıbrıs liderliği tatbikata katılan İngiliz ve Slovak barış gücü subaylarını bir ülke olduklarını ve bunun BM güçleri tarafından bile kabul edildiklerini göstermek için bir video yayınladılar ve özellikle barış gücü subaylarını gösterdiler. Arama ve kurtarma tatbikatı Mauso Körfezi'nin deniz alanında ve Agios Hilarion'da Kioneli üzerinde karada gerçekleştirildi. Tatbikatın senaryoları sadece siyasi değil, aynı zamanda askeri nitelikteydi. Tatbikatta sadece Kıbrıs'ta konuştu sözde işgal güçleri değil, aynı zamanda Türkiye'den su üstü gemileri ve helikopterleri olan güçler de yer aldı. Azerbaycan, Bangladeş ve Moritanya tatbikata gözlemci statüsünde katıldı. Tatbikatın amacı ise Türkiye'nin desteği ve BM görevlilerinin Kıbrıs'taki mevcudiyetiyle kuzeydeki yetkililerin bir varlık, yani bir devlet, bir idare, sivil savunma ve sahil güvenliğe, silahlı kuvvetlere sahip, deniz ve hava sahasında ve karada egemenlik uygulayabilen bir devlet olarak gösterilmesidir. Bu tatbikatla BM görevlilerinin huzurunda Güney Kıbrıs'ın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne meydan okundu. Egemenlik uygulayabileceğine inandığı bölgede arama ve kurtarma söz konusu olduğunda göz ardı edilemeyecek olan Ankara ile ittifakı ve Kuzey Kıbrıs'a etkin koruma ve garantiler sağlama gücünü vurgulamış oldu. BM Barış Gücü subaylarının bir rapor yazmak için gözlemci oldukları iddia edilse bile bu raporda nelerden bahsedecekleri ve Bayan O'Leary'nin BM Genel Sekreterine sunduğu raporda yer alıp almayacağı ve uluslararası hukuka ve Kıbrıs'la ilgili kararlara aykırı bir eylem olarak Güvenlik Konseyi'nin önüne getirilip getirilmeyeceği merak konusudur. Güvenlik Konseyi'nin 541 ve 550 sayılı kararları ihlal edilmektedir. Birleşmiş Milletler Şartı'nın 2-4 maddesi ihlal edilmiştir. Başka bir deyişle orada bir devlet yoktur. Ancak kukla devlet olarak bilinen bir devlet vardır. Kıbrıs'taki barış gücü askerleriyle ilgili sorunun bir adı var. Birinin adı Colin Stewart, diğerininki ise İngiliz Genelkurmay Başkanı. Raporunu tamamlamak üzere yaz ortasında geri dönecek olan Bayan O'Leary'a gelince, mesele barış gücünün yanlışlarını mı yoksa uluslararası hukuka yönelik Türk ihlallerini mi rapor edeceği değil, BM'nin kendisinden bunu isteyip istemeyeceğidir. Bu haritalar işgalci otoritelerin arama ve kurtarma faaliyetlerinin gerçekleştiği deniz, hava ve kara alanlarını göstermekte olup, nihai amacı sözde devleti egemenlik kullanılabilen meşru bir devlet olarak sunmaktır. Ve tüm bunlar en azından sözde devletin kabul görmek için kullandığı BM'nin bakışları altında gerçekleşiyor. Bu bir kabuldür, ayrı bir devlet varlığın adımıdır ifadelerini kullandı. Somali medyası Al Somal, Türkiye, Somali ve Etiyopya arasında arabuluculuk rolü üstleniyor. Başlıklı haberinde şu ifadelere yer verdi. Somali ve Etiyopya arasındaki deniz anlaşmazlığı nedeniyle artan gerilimi çözmek için Türkiye devreye giriyor. Bu ayın 30'unda iki ülkeyi müzakere masasına oturtmak için diplomatik girişimlerde bulunulacağı bildiriliyor. Diplomatik kaynaklardan alınan bilgilere göre Türk arabuluculuğu Mogadişu ve Addis Ababa arasında deniz sınır anlaşmazlığı nedeniyle yaşanan gerilime odaklanacak.
Görüşmelerin bakanlar düzeyinde gerçekleşmesi ve iki ülkenin dışişleri bakanlarının özel olarak yer alması bekleniyor. Geçtiğimiz günlerde Ankara'da Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmut'la bir araya gelen Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, ülkesinin Afrika Boynuzu'nda istikrarı artırmaya yönelik kararlılığını vurgulamıştı. Somali Federal Hükümeti ise Türk arabuluculuğuna ilişkin resmi bir açıklamada bulunmadı. Türkiye'nin bu girişimleri bölgedeki nüfusunu ve diplomatik arabuluculuk kapasitesini kullanarak tırmanan gerilimi azaltma ve iki ülke arasında kalıcı bir çözüm bulma çabası olarak yorumlanıyor. Bu gelişmeyle Türkiye, Somali ve Etiyopya arasında arabuluculuk rolü üstlenerek bölgesel istikrara katkıda bulunmayı amaçlıyor. Müzakerelerin bakanlar düzeyinde yapılması sorunun önemini ve Türkiye'nin arabuluculuğuna olan güveni gösteriyor. Türkiye'nin Afrika boynuzundaki istikrara olan bağlılığı bu girişimde somut bir şekilde ortaya konuyor. Somali ve Etiyopya arasındaki gerilimin sona ermesi ve iki ülke arasında kalıcı bir çözüm bulunması Afrika boynuzu için hayati önem taşıyor. Türkiye'nin arabuluculuk çabalarının bu hedefe ulaşmada önemli bir rol oynaması bekleniyor ifadelerine yer verildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev, Ermenistan'ın siyasi ve askeri liderliğine bir uyarıda bulundu. Azerbaycan medyası Report'a göre Hacıyev, Ermenistan'a intikamcı fantezileri tamamen terk etmelerini ve tarihi hataları tekrarlamaktan kaçınmak için militarizasyon politikalarını durdurmalarını tavsiye etti. Açıklama, Ermenistan Güvenlik Konseyi Sekreterinin Rusya'nın Karabağ'ı Azerbaycan'a teslim ettiği yönündeki iddialarına yanıt olarak geldi. Hacıyev bu iddiaları hem eski hem de mevcut Ermeni liderliğinin yenilgilerini örtbas etme, suçu başka yöne kaydırma ve eylemlerini haklı çıkarma girişiminden başka bir şey olarak görmedi. Hacıyev, Azerbaycan ordusunun savaş alanında fedakarlık ve cesaretle Ermeni ordusunu yendiğini ve mutlak bir askeri zafer elde ederek Ermenistan'ın 30 yıllık işgalini sona erdirdiğini ve onları bir teslimiyet belgesi imzalamaya zorladığını belirterek şöyle devam etti. Ermenistan liderliği orduda 10 binden fazla asker kaçağı olduğunu itiraf etti. 2023 yılının Eylül ayında gerçekleştirilen terörle mücadele operasyonu sonucunda 23 saatten kısa bir sürede Azerbaycan topraklarında yasa dışı bir şekilde kalmaya devam eden Ermenistan ordusunun kalıntıları silahsızlandırıldı ve Karabağ tamamen kurtarıldı. Toplamda Ermenistan ordusunun 5 milyar ABD dolarından fazla değere sahip silah ve mühimmatı imha edildi veya ganimet olarak ele geçirildi. Hem 44 günlük vatanseverlik savaşı hem de terörle mücadele operasyonu dünyanın birçok ülkesinin askeri akademilerinde benzersiz askeri operasyonlar olarak inceleniyor. Üzülerek belirtmek isteriz ki bu tür açıklamalar Ermenistan'ın siyasi askeri liderliğinin zihniyetinde hala devam eden rövanşist yansımalarının bir tezahürüdür. Ermenistan'ın siyasi askeri liderliğindekilere revizyonist ve rövanşist yanılsamalardan tamamen vazgeçmelerini ve tarihi hataları tekrarlamamak için militarizasyon politikasına son vermelerini tavsiye ediyoruz, dedi. Öte yandan Rusya Dışişleri Bakanlığı Fransa'yı Ermenistan'ı kendi jeopolitik hesapları için manipüle etmekle suçladı. Kafkasya bölgesindeki Fransız politikasını sert bir şekilde eleştiren Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Paris, Ermenistan'ın veya halkının çıkarları tarafından yönlendirilmiyor. Bunun yerine Fransa, Erivan'ı kendi fırsatçı hedeflerine ulaşmak için bir araç olarak kullanmaya çalışıyor, dedi.
Zaharova, Fransa'nın çatışmayı çözmek için milyonlarca fırsatı vardı. Bunlardan biri de Minsk anlaşmalarıydı. Ama daha sonra bunun sadece bir cephe olduğunu öğrendik, dedi. Türkiye'nin silahlı insansız hava aracı alanındaki atılımı SİHA platformlarının kullandığı faydalı yüklere de yansıyor. Türkiye'nin ilk SİHA mühimmatını geliştiren Roketsan, lazer arayıcı başlığa sahip MAM-L, MAM-C ve MAM-T ürün ailesine değişik arayıcı başlıklara sahip yeni üyeler ekliyor. Bu kapsamda Roketsan, görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlık entegrasyonu gerçekleştirdiği MAM-L IIR ve MAM-T IIR mühimmatının test faaliyetlerini Baykar'la birlikte tamamladı. MAM-L ve MAM-T'de vurulacak hedefin SİHA operatörü veyahut harici bir dost unsur tarafından sürekli olarak lazerle işaretlenmesi gerekirken MAM-L IIR ve MAM-T IIR için böyle bir ihtiyaç bulunmuyor. Operatör mühimmata ilk hedef bilgisini verdikten sonra bölgeden ayrılabiliyor veyahut hedef değişikliği gerçekleştirilebiliyor. Edinilen bilgiye göre lazer arayıcı başlıklı MAM-L mühimmatı 15 kilometre menzile ve 22 kilogram ağırlığa sahipken MAM-L IIR ise 25 artı kilometre menzile ve 23 kilogram ağırlığa sahip. MAM-L mühimmatı parçacık etkili, yüksek infilaklı, anti-tank ve termobarik harp başlığı seçeneklerine sahip. MAM-L IIR'de ise parçacık etkili ve anti-tank özellikli birçok maksatlı harp başlığı bulunuyor. MAM-L IIR'nin başlıca hedef tipleri arasında personel, ana muharebe tankı, radar anteni ve benzeri yer hedefleriyle zırhlı araçlar bulunuyor. MAM serisi mühimmatların en fazla patlayıcıya sahip olan üyesi MAM-T'nin lazer arayıcı başlıklı versiyonu 30 artı kilometre menzile ve 95 kilogram ağırlığa sahip. MAM-T IIR ise 96 kilogram ağırlığında ve 50 artı kilometre menzili bulunuyor. MAM-T'de parçacık etkili, yüksek infilaklı ve termobarik harp başlığı seçenekleri bulunurken MAM-T IIR ise parçacık etkili ve termobarik harp başlığı seçeneklerine sahip. Roketsan, TV arayıcı başlıklı MAM serisi mühimmat içinde çalışmalarını sürdürüyor. MAM serisi mühimmat şu ana kadar 40'ı aşkın ülkeye ihraç edildi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.